Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kesir nedir konusunu anlatacağım. Kesir nedir? Kesir bir bütünün bölündüğü eşit parçalardan birini veya birkaçını gösteren sayıdır. Kesirler pay, payda, kesir çizgisi olmak üzere üç terimden oluşur. Örnek iki bölü beş pay, pay, kesir çizgisi payda. Pay bir bütünün eş parçalardan kaç tanesini alındığını gösterir. Payda bir bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını gösterir. bir bölü dört şeklinde gösterilen kesir dörtte bir veya bir bölü dört şeklinde okunur. Bir bütünün dört eş parçaya bölünüp bir parçasının alındığını gösterir. Kesir çeşitleri. Birim kesir. bir bölü dört, bir bölü dokuz, bir bölü altı, bir bölü on, bir bölü sekiz gibi bir bütünün eş parçalardan birini gösteren kesirlere birim kesir denir. Basit kesir, payı paydasından küçük kesirlere basit kesir denir. üç bölü sekiz kesri basit kesirdir. Bileşik kesir, payı paydasından büyük veya payı pa- paydasına eşit kesirlere bileşik kesir denir. Bir bütünden büyük ya da bir bütüne eşit kesirlerdir. Tam sayılı kesir. Bir tam sayıyı ve bir basit kesirle gösterilen kesirlere tam sayılı kesir denir. Tam sayılı kesirlerin bütün kısmında en az bir bütün bulunur. Tam sayılı kesirlerin kesir kısmı basit kesir olduğu için her zaman pay paydadan küçük olur. Örnek: bir tam iki bölü üç tam sayılı kesirdir. bir tam iki bölü üç şeklinde okunur. İlk, örnek iki. iki tam bir bölü dört tam sayılı kesirdir. iki tam bir bölü dört şeklinde okunur. Kesirlerin sayı doğrusu üzerinde gösterilmesi. altı bölü sekiz kesrini sayı doğrusunda gösterelim. altı bölü sekiz kesri basit kesirdir. Basit kesirler bir bütünden küçüktür. Basit kesirler sayı doğrusunda sıfır ile bir arasında gösterilir. Basit kesirler sayı doğrusunda gösterilirken sıfır ile bir arasını kesirlerin paydasındaki sayı kadar eş, eş parçaya ayırırız.
Bileşik kesir sayı doğrusunda gösterelim. sekiz bölü beş kesri bileşik kesirdir. Bileşik kesirler bir bütünden büyüktür. sekiz bölü beş kesrinin payı paydasından iki katına eş, eş ya da iki katından büyük olmadığı için bu kesir iki bütünden küçüktür. Bu nedenle sekiz bölü beş kesri sayı doğrusu da bir ile iki arasında gösterilir. Bileşik kesirler sayı doğrusunda gösterirken de sayı doğrusundaki sayıların arasına kesir paydasındaki sayı sayıların arasına kesir paydasındaki sayı kadar eş parçaya ayırırız. Ayırırız. sekiz bölü beş kesrinin paydasındaki beş olduğu için sayı doğrusunda sıfır ile bir noktalarını beş eş parçaya, bir ile iki noktaları arasında beş eşit parçaya ayırırız. sekiz bölü beş kesri sekiz tane bir bölü beş kesrinden oluşmuyor. Tam sayılı kesiri sayı doğrusunda gösterelim. iki tam iki bölü dört tam sayılı kesirdir. Tam sayılı kesirler bir bütünden büyüktür. iki tam iki bölü dört kesrinin yazımında kullanılan tam sayı ikidir. Bu nedenle iki tam iki bölü dört kesri sayı doğrusunda iki ile üç arasında gösterilir. sıfır ile bir noktaları, bir ile iki noktaları arası eş parçalara ayrılmaz. iki tam iki bölü dört kesrinin paydası dört olduğu için iki ile üç arası dört eş parçaya ayırırız. Sayı doğrusunda ikiden sonraki noktalardan ilki iki tam bir bölü dört, ikincisi iki tam iki bölü dört kesrini gösterir. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bana abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.